Selam gençler. Ee, şu anda Brawl Stars TikTok ve videoları izliyoruz. Nostaljik. Evet, başlayalım. Bir dakika. Ha, kapandı. Oh my god. Çok büyük bir başarı. Çok sesi var. Çok sesi var. Kısalım birazcık.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba?
Ne?
Ee, köpüğü az olursa sevinirim.
Ne? Ne?
Ne istiyor abi? Sütlü kahve.
Aynen sütlü kahve, aynen. Aynen sütlü kahve.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda
Gençler duydunuz. Ee, e, ah, abone sanız Amber çıkıyor. Hatta yakında bir tane <laughs> Amber çekilişi yapacağım. Kim bilir, belki sen çıkarsın. Hatta bu videoda değil de bir dahaki göndereceğim bir video bu konu hakkında olacak. E, geldiği zaman <laughs> Amber Market'e geldiği an sonucu söyleyeceğim. Tamam mı? Tabii bunun <laughs> için e, bir dakika gönderdiğim videoda söylediğim şeyleri ya ya yapmanız gerekiyor.
son bulsun.
Colette yapmam çünkü Colette kimse sevmez.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine.
Vay. Hadi gir içeri. Fake.
Seni çok seviyorum.
Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım, herkesi iyi birisi sandım.
Durdu kardeş. Bana ne çıktı?
Merak ettim, size ne çıktı?
Na.
Küçükken karınca yavaş gidiyor diye alıp onu gideceği yöne doğru taşıyan bir çocuktum lan ben.
Ben de dövüştürürdüm genelde karıncaları, birbirlerini döverlerdi. Aranızda var mı öyle çok e, karınca dövüştüren? Ha tabii öyle böyle küçük kadın. O zamanlar geri zekalıydım.
Anne! Efendim oğlum? Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Kızın sesine.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı?